Nasılsınız? İyi misiniz? Kötü müsünüz? Bugün size moduna nasıl ev kayılır onu öğreteceğim. Şimdi bunun üstüne buraya giriyoruz arkadaşlar. Buraya blok ev tikilme yazılıp arkadaşlar. Şuna basıyoruz. Arkadaşlar ben bir tane modelle ev seçeceğim. Arkadaşlar danışma çıksam yorum atarsınız, tamam mı? Der kaç yaşım var böyle. Arkadaşlar ne istiyorsunuz? Bundan çekeceğim. Arkadaşlar şurada ben burada bir şey görmüştüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ta yumru onlar mı? Oluyor. Arkadaşlar tren yolu yapacağım. Arkadaşlar ses çıkıyor mu? Özür dilerim sizin için. Böyle diyor. Ben bundan tikinirim o zaman. Arkadaşlar ben burada bir tane ne çıkacağım. Arkadaşlar bundan yapacağım. Arkadaşlar ben bunu para için yapmıyorum. Özür geliyor. Ekstar yazılmış. Buradan çıkıyoruz. Buraya giriyoruz Minecraft'ta. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'a girmek biraz çetin oluyor. Onun için senden özür dilerim. Arkadaşlar evde geçin gününüzü. Ben evde geçiriyorum. Video çekiyorum şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar birinci girdik. Birinci dünya. Arkadaşlar şimdi orada bir şey olarsa arkadaşlar. Şimdi onu yapacağım arkadaşlar. Ayarlar her türlü olar yükleyin. Onu yapın, tamam mı? Genç ailesi. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar iyi misiniz? Nasılsınız? Kötü müsünüz? İyi misiniz? Kötü müsünüz? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Değil.
Gör çox baxım uşaqlar nə pis şey.
Hə.
Bax indi mən nə tərəfə gedirəm? Xan. Yəni opera ağırçınız, xəlis
Ma aya oyun genç ailesi. Şimdi modla yapacağız. Şimdi buraya giriyoruz. Ses çıkıyor sana özür dilerim yine. Arkadaşlar orada bize şuna gir demiştiler. Şuna şuna girenden sonra hayır şuydu mu? Şu değil. Arkadaşlar neye girdik ya? Arkadaşlar çek buradan. Arkadaşlar ne? Nerede o? Arkadaşlar bulabilmedim. Arkadaşlar nerelere girdim bilmiyorum. Arkadaşlar iyisinizdir. Arkadaşlar bu olmuyormuş. Arkadaşlar ses çıkıyor mu? Arkadaşlar bunu yapacağım ben. Reklam.
Yağdan görünmür.
Arkadaşlar burada böyle bir şey yazmış.
Yağdan görünmür.
Arkadaşlar ev hilesi olmadı. Tamam. Neyse. Siliyoruz ev hilesini. Arkadaşlar ses çıkıyorsun mu? Arkadaşlar Brawl Stars çekeceğim. Minecraft'ta da bir şey çıktı onun için yapabilmiyorum. Arkadaşlar nasılsınız? Brawl Stars'a giriyordu. Brawl Stars. Arkadaşlar ben Brawl Stars bakıp yaptım belki savaşımı. Arkadaşlar bir video yapacağım. Şimdilik. Arkadaşlar ben o şeyde silahlı tutuyorum ya. Şunu.
Arkadaşlar girdik. Arkadaşlar. Messi yok. Enes Batur'un. Arkadaşlar videolara bakıyor musunuz? Ben videoya baktım da geldim böyle. Arkadaşlar oyun başlamış işte. Son gel. Arkadaşlar dört sandık için adam nereye geçiyor gördünüz mü? Çok güçlü bu. Arkadaşlar üç bin saldık. Şimdi arkadaşlar bu kadar oyuncuya like atmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Bay bay. Oyun gel.